Bismillahirrahmanirrahim. Günah ve haram ilişkisinde altı tane ayet seçtik. Önce günah kelimesine bakalım. Nisa suresinde bu ayet. Ve men yeksib, kim kazanırsa, hatiyeten, hata, hata kazanmak, ev ismen, bu da günah. Hata ya da günah kazanırsa, çünkü yapılan işler bir e, iktisaptır, bir kazan, kazanmadır. E, kazanma burada negatif anlamda tabii. Sümme yermi bihi, sonra onu atar, beri'en, masum birisine, beraatle aynı kökten. Fakat muhakkak kesinlikle ihtemele, yüklendi. Buhtanen, bir iftira yüklendi ve ismen mubina, büyük bir günah, açık bir günah yüklendi. Şimdi daha önce yapılan şey hata olabilir. E, hataları, hataların affolunacağını umuyoruz. Yahut bilerek yapılan günah olabilir ama her iki durumda da bunu başkasının üstüne atmak e, açık bir günah oluyor. Yani ilk yaptığından daha kötü bir şey. Ve tera kethiren minhum, onların çoğunu görürsün. Burada neden bahsedildiğine bakalım. Burada münafıklardan bahsedildiği anlaşılıyor. Ve tera kethiren minhum, onların çoğunu görürsün. Yusariune, koşarlar. Fil ithmi vel udvan, günaha ve düşmanlığa koşarlar. Yahut günahta ve düşmanlıkta yarışırlar. Yarışmak da diyebiliriz bu. Yusariune. Ve eklihimus suht. Suht haramın bir çeşidi. E, haram denmiş ama haram için ayrı kelime var. Suht, e, yiyecek cinsinden haram. Yani kendi malı olmayan bir şey yediği zaman o suht yemek oluyor. Lebi'se ne kötü, mâ kânû ya'melûn. Yaptıkları iş ne kadar kötüdür. Bu iki ayet günah kelimesini içeriyordu ve e, günah olarak isim kelimesini, günah anlamında isim, günah kelimesi yok. Haram kelimesi de henüz geçmedi. Şimdi helal ve haram. Ya eyyühellezine amenu, ey inananlar, iman edenler, la tuharrimu, haram kılmayın, tayyibate, hoş şeyleri, ma ahallallah, Allah'ın helal ettiği hoş şeyleri haram kılmayın. Ha, haram yetkisi ancak Allah'tadır. Kimse bu yetkiyi zorlayamaz.
Sizin için helal kıldığı şeyler, hoş şeyleri e, haram kılmayın. Ve la ta'tedu, e, suç işlemek diyor ama bu aşırı gitmek, hududu aşmayın. İnnallâhe, muhakkak Allah, la yuhibbu, sevmez, el mutedin, haddi aşanları sevmez. Bu sayfada bir notumuz var, ona bakalım. Bir haramı Allah belirlemiştir. İnsanlar buna ek yapamazlar. Haramı belirleyen birkaç ayet var. Bunların bir kısmı yiyeceklerden haramı söylüyor. Domuz eti ve leş gibi. Ee, bir kısmı da e, İsra suresindeki on emir gibi e, diğer fiillerdeki yapılmaması gereken işleri belirliyor. E, haram bunlardır. Yani kitapta yazılı olanlar. İnsanlar bunu ekleyemezler ve orada yazılmayan şeyler de e, haram sayılmıyorsa helaldir. Kitabımızda günah anlamında pek çok kelime var. Bunların biri ithm, isim ile karışmasın, peltek f ile ithm. Büyük günah olarak nitelendirdiğimiz bütün fiiller haramdır. Her haram sonucu itibariyle günahtır. Yani e, haram sonuçta günaha götürür. Başka bir ayet, ve la tekulu demeyin, söylemeyin, lima tasifu nitelendirme, elsinetikum, elsinetukum, dillerinizin nitelendirdiği şeyi söylemeyin, el kezib, yalan olarak. Yani diliniz yalana alışmasın deniyor. Yalan şu, haza helalün ve haza haram. Bu halaldir, bu haramdır. Litefteru, iftira ederek, uydurmuş olarak. Hayır, litefteru, evet, iftiradan geliyor. Alallahil kezib, yoksa Allah'a karşı iftira etmiş olursunuz. Yalan uydurmuş olursunuz. İnnellezîne yefterûne alallâhil kezibe, bu, bu işi yapanlar, neymiş bu işi? Bu iş, yefterûne, iftira ediyorlar. Alallahi, Allah'a yalan yere iftira. Yalan yere yalan uyduranlar. La yuflihun, onlar iflah olmazlar, saadete erişemezler. Fe inne lillezîne zalemu, e, zulmedenlerin yanında ya da arkada, arkalarında zenuben, Burada bu günah anlamına geliyor normal olarak ama zenub deyince bu e, azap. Çünkü e, zemp e, günah anlamına gelen ikinci kelime. Bu esas olarak kuyruk demek. Çünkü yapılan işin kuyruğu olarak ya bir azap geliyor, biz ona günah diyoruz. Misle zenube, misle zenubi, kimin azabı gibi, as, ashabihim, onların geçmiş arkadaşları gibi, yani diğer benzer toplumlar, fela yestacilun, o halde cezalarını acele istemesinler. Furkan suresinin son sayfasında da yapılmaması gereken işler sayılmış ama bunlar yapılırsa illa men tabe, tövbe kapısı da, da, daima açık. Tövbe etmek bir ve amene ve iman etmek ve amile amelen saliha, salih amel işlemek. Bu üçü gerekiyor. Ee, insan olur da bunlardan birini yaptıysa men tabe, tövbe etmek, dönmek ve amene, iman etmek ve e, salih amel işlemek, güzel iş yapmak, yararlı iş. Feulaike, işte bunlar yübeddilullah, Allah e, çevirir, seyyiatihim hasenat, onların kötülüklerini iyiliğe çevirir. Ve kânallahu gafuran rahima, Allah gafur ve rahimdir. Gufran, bağışlama ve merhamet sahibidir. El Fatiha.